Mesude! Mesude!
Ha babam, ne oldu?
Cahide Hanım'a söyle, gelip isteyebilirler Gülru'yu.
Anlamadım babam.
Anlamayacak ne var kızım? Cahide Hanım'la konuş, gelip istesinler Gülru'yu. Ne olacaksa bitsin artık bu iş.
Tamam babam, tamam. Sen istersin ben yapmaz mıyım? Heh, şimdi hemen gidiyorum. Şu dursun burada. Heh, dursun şöyle.
Yani ne yapmaya çalıştığını gerçekten anlamıyorum anne. Gülru'dan özür dilemen, gidip Salih Bey'le konuşman. Ne yapmaya çalışıyorsun ki sen?
Lütfen Ömer. Hatalarımı telafi etmeye çalışıyorum.
Samimiyetine inanmayı o kadar çok isterim ki.
Ömer, sen benim için bu dünyadaki en önemli varlıksın. En büyük arzum senin mutlu olman. Eğer Gülru seni mutlu edecekse...
Bunu geç de olsa fark etmen benim için sevindirici. Ama arkamdan çevirdiğin onca olayı düşününce...
Artık ne olur utandırma beni lütfen.
Anne amacım seni utandırmak değil. Bu mesele öyle senin sandığın gibi.
Cahide Hanım, dışarıda Mesude Hanım var, yan müştemilattan. Sizinle görüşmek istiyor.
Pardon hayatım. Efendim Mesude.
Ah Cahide Hanım, rahatsız ettim kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Babam ikna oldu da. Yani eğer müsaitseniz bir an önce gelsinler diyor.
Ay, çok sevindim, çok sevindim. Tabii, tabii hemen geliriz. Lütfen babanıza çok çok selamlarımı iletin, olur mu?
Tabii baş üstüne iletirim. İyi günler.
Güle güle. Ömer, bu akşam Gülru'yu istemeye gidiyoruz. Sen kızdın ama Salih Bey'le ilişki kurmam işe yaradı. Gelsinler kızı istesinler demiş.
Keşke bunu bana da söyleseydin. Ya Cihan'ın durumunu biliyorsun. Biz Gülru'yla konuştuk. Yani bu olayı biraz ertelemek istiyoruz.
Sen bilirsin ama Cihan'ın durumunda değişen bir şey yok. Eninde sonunda acı çekecek. Ama Salih Bey, adamcağız kızının adı seninle çıktı diye yüzünü yerden kaldıramıyor.
Biliyorum. Bu olay beni de çok rahatsız ediyor.
O zaman bu akşam usulünce isteyelim, bu iş bitsin. Ha?
Bu yüzük bana anneannemden hatıra. Onu Gülru'ya takmanı istiyorum.
Anne.
Lütfen, lütfen itiraz istemiyorum. O zaman içim rahat edecek.
Ne zaman geldin sen? Hastanede değil miydin?
Annemle konuşuyordum. Akşam için hazır mısın bakalım?
Ya ne demezsin. Ya iki ayağım bir papuca girdi. Ne olurdu şu isteme işi 2-3 gün sonra olsa.
Ya boş ver, böylesi daha iyi oldu bence.
Senin için kolay tabii. Erkeksin sen. Bir takım çek oldu bitti. Ya bu kadar sıkışıklığın arasında bir de gel gel diye tutturdun Ömer.
Ya abartma Gülru, akşama daha bir sürü vakit var. Hem iki ameliyatımın arasında seni görmek istedim. Fena mı ettim?
Hayır tabii ki. Ama yani babamın bu ani kararı, her şeyin bu kadar hızlı gelişiyor olması falan. Bilmiyorum Ömer, insan hayatında kaç kere yaşar ki böyle süreçleri?
Yapma Gülru. Ya en güzel günümüzde. Şu CD'yi taksana, biraz müzik dinleyelim. Burada. Ya bugün de amma güneş var ha. Gözümü açamıyorum. Torpidoda güneş gözlüğüm var. Verir misin?
Burada değil göz.
Senin için. Ben Ömer Hekimoğlu. Sayın Gülru Çelik'e sesleniyorum. Ömrümün geri kalanında hayatı seninle paylaşmak istiyorum Gülru Çelik. Her sabah uyandığımda ilk o gülen gözlerin aydınlatsın günümü istiyorum. Ve her gece yatmadan önce gözlerinde kaybolmak istiyorum. Benimle evlenir misin? Benimle evlenir misin Gülru? Bu evet demek mi?
Evet. Tabii ki evet.
Ya,
Büyük annemin yüzüğüydü.
çok güzelmiş. Sen yani bunların hepsini nasıl...
Seninle hep evlenmek istediğimi söyledim. Ama hiç evlenme teklif etmedim. İleride başıma kakma diye yaptım bütün bunları.
Demek öyle Ömer Bey. Ben öyle biri miyim yani? Ben sizin başınıza mı kakıyorum ne yaparsanız? Hı? Ya da yapmadığınız şeyler için ondan sonra günü geldiğinde çıkarıp bak sen bunu böyle yapmamışsın, sen ne biçim adamsın falan mı diyorum ben?
Sus.
Hı.
Seni çok seviyorum. Sürprizlerimiz bitmedi küçük hanım.
Nasıl yani?
Gel dışarı çık.
Ya.
Çık dışarı.
Gibi.